Herkese merhabalar. Bu videoda size Alucra Kalkınma ve Eğitim Vakfı bursundan bahsedeceğim. Vakıf Yönetim Kurulu tarafından yüksek öğrenim gören ihtiyaç sahibi öğrencilere iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört döneminde vakfın burs yönergesi doğrultusunda burs verilmesi kararlaştırıldı. Başvuracak öğrencilerin devlet üniversitelerinde ya da vakıf üniversitelerinde veya özel üniversitelerde tam burslu ve en az dört yıllık fakülte veya yüksekokul örgün lisans programlarında kayıtlı aktif öğrenci olmaları gerekiyor. Açık Öğretim Fakültesi ve iki yıllık meslek yüksekokulu öğrencilerinin müracaatları kabul edilmeyecek. Burs almak için müracaat etmek isteyen öğrenciler vakfın alucra vakfı nokta org adresindeki web sayfasında yayınlanan burs yönergesini inceleyerek yönerge ekindeki başvuru formunu iki Ekim iki bin yirmi üç yirmi Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında bağlı oldukları köy veya mahalle derneklerine teslim etmeleri gerekiyor. Dernekler teslim aldıkları burs başvuru formlarını en geç üç Kasım iki bin yirmi üç tarihi akşamına kadar vakfın merkezine teslim edecekler. Daha önceki yıllarda burs alan öğrencilerin de bu yıl burs alabilmeleri için tekrar müracaat etmeleri gerekmekte. Başvuru formunun eksik veya yanlış doldurulmasından başvuran kişi sorumlu oluyor. Eksik ve yanlış beyanda bulunanların başvuru formları değerlendirmeye alınmıyor. Burs Değerlendirme Komisyonu tarafından başvurular incelenerek değerlendirildikten sonra burs verilmesi uygun görülenlerin isim listesi en geç on yedi Kasım iki bin yirmi üç gününe kadar Vakıf Yönetim Kurulu'na teslim edilecek. Burs ödemeleri burs almaya hak kazananların başvuru formunda yazılı banka I B A N numaralarına havale yoluyla aylık ödenecek. Telefon ve I B A N numaraları burs talep eden öğrencinin şahsına ait olması gerekiyor. Kendi köy derneğinden ve diğer kurumlardan burs alan öğrencilerin başvuruları değerlendirmeye alınmayacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.